Merhaba arkadaşlar. Part 2 ile karşınızdayız. Efsaneler diyarını keşfetmeye devam ediyoruz. Ve karşımızda Rhino, namı diğer Rhino. Rhino. Arkadaşlar burada takviye kullanabilirsiniz oyuncu destekleri bölümünden. Hemen aşağılara iniyoruz, en aşağıda. En aşağıda aradığımız şey var. Küçük şampiyon desteği işimizi görür. Şampiyon desteği değil de bakın %10, 20, 30 şekilde gidiyor. %30'u kullanırsanız daha fazla hasarla, daha az darbeyle, daha hızlı şekilde indirebilirsiniz. Benim karakterlerim güçlü olduğu için sizler de arkadaşlar 4.40 da olabilir. Bakın X23 4.40 da olabilir. Wolverine de 4.40 olabilir. Juliet'in, yani abim öyle diyor, Juliet'in. <laughs> Onun dediği gibi söylüyorum da şu an. Guillotine arkadaşlar 1.10 bile olabilir yani. Sıkıntı değil. Ta ki indirebilmeniz önemli. Benim sıvı değerim, ondan sıvı cesaretim ve zehirim açık olduğu için, geri tepme açık olduğu için biraz daha yüksek hasarla oynayabiliyorum şu anda. Arkadaşlar uzakta durmayın. Bir istediğim şeyi yapmıyor ki. Rhino! Örümcek adamda abi bu Rhino daha doğrusu demirden, ama burada şey yapmışlar ya, böyle bedeni bilim karakteri yapmışlar. Beden haline bürünmüş, canlı bir varlık haline. Örümcek Adam filminde ben diyor ki ben Rhino, önüne de böyle karşısına da küçük bir örümcek adam çıkıyor. Hani örümcek adam kız arkadaşı öldükten sonra, Gwen öldükten sonra şey yapıyor, hani böyle bir nedir onun ismi, depresyona falan giriyor. Ben örümcek adamlığı bıraktım diyor. Lan bırakırsan bırak lan sanki. Zaten hep Amerika'nın aynı yerini kurtarıyorsun, dünyayı kurtardım diye. Neyse hele geçelim o konuları. Gwen işte öldükten sonra bunalıma, depresyona giriyor, bırakıyor. Ondan sonra küçük Rhino diyor ben işte şehri alt üst edeceğim falan, giyiniyor. Küçük böyle kısa boylu kel bir adam. Önüne karşısına şey çıkıyor. Örümcek adam olarak bir tane kadının çocuğu var böyle küçük. Oğlan daha 5 yaşlarında böyle. Diyor ki sen örümcek adamsın demek falan diyor. Sen kimsin diyor, Rhino. Adam Rhino diye sesleniyor. Orada demirden füze falan atıyor anasını. Aynı şey gibi bu. Ördek Howard var ya, onun gibi arkadaşlar. Neyse gelelim oyuna arkadaşlar. Rhino ile dövüşürken şey yapmayın, uzak durmayın. Neden? Size az önce olduğu gibi boynuz atabilir. Bakın uzak durduğunuz zaman bam diye boynuz atıyor. Allah Allah, normalde şeydi bakın arkadaşlar. Boynuzunu durduramıyorsunuz. Böyle darbe attığınız zaman var ya, boynuzu engellenemez oluyor. İşte engellenemez açar, size pataküte vurmaya başlar ve özellikle saldırı da açarsa daha berbat şekilde vurabilir.
Videoyu hızlandıracağız birazdan. Tabi buna yavaş dövüşüyorum. Neden? Hem anlatayım hem görmeniz açısından. Güçlendirme takviyesini de kullandık %10'u. Elinizde Wolverine 440 ya da X23 440, bak en az diyorum. 330 da çok zorlanırsınız yani böyle uğraş uğraş sabaha kadar olması gerekenden daha fazla darbe atarsınız. Atarsınız arkadaşlar. O yüzden hiç ama hiç gerek yok. Yani 440 minimum, o rahat rahat dövüşebilmek için, yani o böyle o 3.30'un zorluğundan daha rahat dövüşmek için 440 karakterlerle Efsaneler Diyarı'nı bitirebilirsiniz. Yalnız uzun sürebilir dövüşler, soluklar. O yüzden arada bir dondurun oyunu, gidin suyunuzu için, lavabonuza gidin. Bir nefes alın, bir cigara çekin. Tabi sigaraya karşıyız, alkole karşıyız. Neden? Sonuçta milli sporcuyum. Sporcu olmasam da içmem zaten, özellikle alkol. Tabi burada içenlere de böyle tepki mepki koymuyorum. Herkesin kendi hür iradesi. Ama ben içmeme taraftarındayım. İkisi de kötü arkadaşlıklar sağlıyor. İki, yani onunla aranızdaki bağı söylüyorum. Geçelim bu konulara ve fırtınaya, burada fırtına gibi dövüşelim hızlı şekilde. Fırtına düz bir karakter arkadaşlar. Skill attırmayı bildiğiniz zaman hemen burada hızlandıralım videoyu. Bam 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 diye dövüşmeye başlayalım. Yeter artık, sıkıcı olmaya başladı. Ben neden Wolverine'i kullanmıyorum? X23'ün hasarı daha yüksek, vuruş darbeleri daha yüksek diye. Ha, Wolverine'le de oynayabilirsiniz burayı. Fırtınanın şöyle bir özelliği var, gördüğünüz gibi blokta durduğu zaman bir vuruyorum, geri çekil, bam, skill atıyor. Skill'i dolduğu zaman bam. Skill'i dolduğu zaman kaç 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 sürekli bam. Yani belli bir mesafe olacak, şey diyeyim. Hani arabada şey takip mesafesi olur ya. Bunda da arkadaşlar 1,5 boy olacak. At yarışındayız sanki. 1,5 boy farkla önde. Rakiple aranızda 1-1,5 boy olacak. Mesela Kingpin'de de bir boy farkla arkadaşlar. Yalnız şey durun, mesela darbe yiyecekmiş gibi durun, bir anda blok yapın ya da kaçış yapın. O zaman skill atıyorlar. Mesela bakın, ikinci skillini atarken de 2,5 boy gerisi, yani mesafe var aramda. 2,5 boydan kastım mesela X23'ün boyu. Oradan kastediyorum. Skill atıyorlar. Mesela burada attı hızlı şekilde. Neden? Kaçacağımı biliyor. Bazı karakterleri otomatik zaten bunlar şey olarak vermiş. Nasıl söyleyeyim? Kodlayıp vermişler. Yani şöyle olduğunda şu anda skill atsın gibisinden. Mesela uzakta duruyorum. Bam. Gördüğünüz gibi skill atıyor. İkinci skill'i o şekilde. Yakınında dursam da atar. Ama mesela kaçtığınızı fark ettiği anda atıyor ikinci skill'i. Bak orada mesela geri çekileceğimi zannediyor. Bam, ikinci skill atıyor. Yani bilmiyorum, ben böyle oynadığım için artık el alışkanlığı mıdır nedir fark ediyorum, hissediyorum atacağını. Bu düz bir karakter arkadaşlar. Onu dediğim gibi ana mentalite Rakibi sıkıştıracaksın köşeye. Köşede bam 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 diye çakacaksın yani. Hiç affetmek yok. Ve geldik Vision'a. Kadromuzu Vision ve Scarlet Witch'e göre ve Wolverine'e göre şekillendirmiştik. Burada aldık tabii ki Kaptan Marvel'ımızı. Pataküte dövüşüyoruz. Biraz darbe yesem mi diye düşünüyorum. Hiç gereği yok. Ama bir iki tane vursun maksat, canımız sıkılıyor. Yani sürekli sıkıştırıp vurmak da sıkıcı olabiliyor. Evet, vurdu zaten. Çünkü köşeye sıkıştırıyorsun, pataküte pataküte pataküte, yani 3000. Kaptan Marvel'ın güç barı dolduğu zaman daha fazla, o Kaptan Marvel mıydı? Bayan Marvel'dı. Evet, o Bayan Marvel'dı ama Kaptan Marvel'ı da görmüş oluyoruz bu şekilde. Bakarız nasıl vuruyor. 3000 vurdu. 3000, 3000, 3000. Evet. Bazı kere hiç vurmuyor ya. Kritik isabet. O 6000 vurdu. Çok güzel. Vision burada çok iyi. Arkadaşlar düşünsenize bunun 3. skill attığını. Hayırlı olsun ha yani. Dövüş olması gerekenden 2 dakika daha fazla sürer bence. Ya da 1,5-2 dakika yani. O işte adamın dövüş stiline göre değişir. Ve buraya neden? Buraya Wolverine'le giremezdim. Girerdim de abi kanamıyor, bir şey olmuyor. Düşünsenize döv ha döv, döv ha döv. Onun yerine dediğim gibi size arkadaşlar. Hem zehir bağışıklığı. Neden? Olur da mesela Scarlet Witch'e zehir bağışıklığı hero'nuz yoksa elinizde, Scarlet Witch'e de girebilirsiniz kozmik bir zehir bağışıklığı olan bir karakterle. Bunlardan biri Kaptan Marvel, Medusa olabilir, Hyperion olabilir. Yani kozmikte zehir bağışıklığı olan kim varsa olabilir. Neden? Önce Vision'ı indirirsiniz. Ondan sonra Scarlet Witch'i indirebilirsiniz. Evet, Vision indi arkadaşlar. 177 darbe attık. Vision'ı da indirdik. Kara Panter dümdüz bir karakter arkadaşlar. Kara Panter'de hemen Wolverine X23 ile oynadı. Hızımızı katarak devam ediyoruz. Burada da dediğim gibi dümdüz dövüşebilirsiniz arkadaşlar. Bu part 2. Part 2 toplamda 4 part şeklinde yayınlayacağımı söylemiştim. Yavaş yavaş dövüşüyoruz. Uzun tek bir part 40-50 dakikalık video kimsenin kolay kolay izleyemeyeceği bir video. Hiç değilse burada soluk alarak izlerler izleyiciler. Tabii videomuzu izlerken arkadaşlar abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Abone olup like atarsanız. Dediğim gibi arkadaşlar Kara Panter dümdüz bir karakter. Skill'lerinden kaçmasanız da olur bu efsaneler diyarında. Elinize yenilenme yapan Wolverine ya da X23 varsa hiç kaçmanıza bile gerek yok. Blokta vursun size. Sonuçta can yeniliyorsunuz arkadaşlar. Evet, biraz şov yapalım. Gel babana gel. Bam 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 bam. Ya mesafeyi bileceksin.
Ya, el beceriniz çok iyi gelişir. Öncelikle bu efsaneler diyarını oynayın. Gerçekten ama gerçekten el beceriniz çok gelişir. Kara Panter'i de zaten elinde olanlar bari işte ise bunlardan bahsedelim. Videonun zaten yavaş yavaş sonuna geldik çünkü Kara Panter inmek üzere. Arkadaşlar Kara Panter de gerçekten iyi bir karakter. Kara Panter'le de buraları oynayabilirsiniz. Kanama hasarı veren karakterlerle de. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Part 3'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.